Yumuduk Mutfak'tan hepinize merhabalar. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Gerçeğini aratmayan yalancı su böreği hazırlayacağız birlikte hazır yufkadan. Bu lezzetli tarifi nasıl hazırlamışım? Gelin yapım aşamalarına birlikte göz atalım. Yufkalarımızı şeritler halinde doğrayarak böreğimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şu enlilikte ince ince yufkalarımızı kesiyorum. Yufkalarımızı kesip hazırladık. Sıra sosumuza geldi. Derince bir kasemin içerisine sütümü alıyorum. Bir buçuk su bardağı sütümün üzerine üç tane yumurta ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Tuzumuzu ekliyorum. Ve bütün malzemelerimi güzelce bir tel çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Güzelce çırptığım sosuma bir şişe maden suyu ekliyorum. Ve tekrar biraz daha karıştırarak özleşmesini sağlıyorum. Böreğimizi döşemeye başladım. Uygun bir tepsimin taban kısmını yağlıyorum. Hazırladığımız yufkaların tam yarısını tepsimin tabanına seriyorum. Sosumdan bir iki kepçe yufkalarımın üzerine gezdiriyorum. Peynirimden gezdiriyorum ara katına. Biraz maydanoz serpiyorum ara katına peynirimin üzerine. Kaşar peyniri rendemden gezdiriyorum maydanozlarımın üzerine. Kalan yufkamı üzerine kapatıyorum. Kalan sosumun tamamını böreğimin üzerine gezdiriyorum. Böreğimizin hazırlık aşamasını tamamladık. Üzerine bir streç film çekip yarım saat veya kırk beş dakika kadar dinlendireceğim. Güzelce dinlendirdiğim böreğimi yüz seksen derecede kırk beş dakika kadar fırınıma pişmek üzere veriyorum. Böreğimiz nar gibi kızardı. Artık sunuma servise geçebilirim. Böreğimizi dilimliyorum. Mis gibi yalancı su böreğim artık servise, sunuma, yemeğe hazır. Sevdiklerinize pratikçe yapıp ikram edebileceğiniz çok güzel garanti bir tarif daha bıraktım buraya. Tarifimi denerseniz eminim ki çok beğeneceksiniz. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.